Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Rum suresine giriş yaptık. Allahu Teala bu sureye girişte isminin verildiği gibi Romalılardan bahsediyor. Onlarla Persliler arasındaki savaşlardan bahsediyor. Tarihe baktığımızda altı yüz iki yılıyla altı yüz yirmi sekiz yılları arasına olan bu savaşlarda galip gelenin yenilgiden sonra Roma olacağını söylüyor. Ve kazandıkları zaman Romalıların inananların kalplerinin de ferahlayacağını söylüyor. Ki Bedir zaferi ile Romalıların Persleri dağıttığı zafer aynı aya, zamana denk geliyor. Böyle niye bahsetti Allahu Teala? Neden bu konulara, dünya siyasetine değindi? Tüm bunlar Allahu Teala'nın verdiği vaade işaret ediyor. Ben söz verdiğim zaman mutlaka o yerine gelir demek istiyor. Ey insanlar, bakın, dünya siyaseti hakkında verdiğim bu haber gerçekleşti. Öyleyse bu haberi verene neden itimat etmiyorsunuz? Ana nokta budur. Ana nokta budur. Ve yardım edecek olan Allah'ın yardımıyla insanlar zafer kazanırlar. Tabii ki onun da şartlarının oluşması gerekiyor. İlk başlarda Persliler savaşa iyi hazırlandılar. Allah'ın kanununa göre onlar kazandılar. Ondan sonra Romalılar iyi hazırlandılar ve kazandılar. Tüm bunlar dediğimiz gibi Allah'ın vaadinin hak olduğu, asla vaadinden caymayacağı, ancak insanların çoğusu bunun farkında olmadığı, hepsi görünen dünya hayatının aldatıcılığına göre bir hükme vardıklarını anlıyoruz. Ahiretten nasıl etnel ardı, yerin en yakın kısmında, yani yerin en aşağı kısmında savaş olduysa, Hayatta da kendilerine en yakın olanın dünya olduğunu sanıyorlar. Halbuki dünya vefat ettikten sonra çok uzak kalacak insana. Ahiretten insan gerçekten çok umarsızdır. Allahu Teala bizi ahirete, ölüm ötesi hayatta olacaklara yönlendiriyor ama insan bir türlü oraya gelemiyor. Evet, bu girişten sonra sekizinci ayetten devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evelem yetefekkeru fi enfusihim. Fikir yürütmediler mi kendilerinde? Enfus insanın kendisidir. Enfus, kendimiz, kişiliğimiz, baş başa kaldığımızda olan halimiz, biz yani. Fikir yürütmediler mi? Kendiniz hakkınızda hiç fikir yürütmüyor musunuz? Kendinizden memnun musunuz? Yaptıklarınızdan. Pişmanlıklarınız nelerdir? Hoşunuza gidenler nelerdir? Hiç kendiniz hakkında fikir yürütmüyor musunuz? Ma halakallahu semavati vel arda ve ma beynehuma. Allah yaratmadı diyor gökleri, yeri ve arasındakileri. İlla bil hakkı. Sadece hak ile yarattı. Gerçek olarak yarattı. Oyun için yaratmadı. Tüm bu olanlar bir plan çerçevesinde vücut bulmuştur Allah tarafından. Zaten diyor, bu eceli müsemmeh. Allahu Teala gökleri, yeri, arasındakileri sadece hak olarak yaratmıştır. Adı konulmuş, isimlendirilmiş bir müddete, ecele kadar. Evet. Ve inne kethiran minen nas. Ancak insanlardan çoğu biliqai rabbihim lekafirun. Efendileriyle buluşmaya hiç ümit etmemektedirler. Kafalarından bile geçirmemektedirler. Kafir burada budur, örtücü. Bu dünya siyasetinden verilen haberden sonra Allahu Teala'nın işi ahirete, ölüm ötesi yaşama, hesap gününe bağlaması bunu işaret ediyor. Kendiniz, gökler, yerler, arasındakiler, yıldız, güneş, ay, siz Hepiniz eceli müsemmaya kadar hak olarak bir imtihana tabi tutularak plan çerçevesinde yaşamlarınızı idame ettirmeye çalışıyorsunuz. Ancak insanların çoğu kendilerinin, tüm bu yaratılanların kendi kendilerine olduğunu, maddeci bir zihniyetle ve bir amaç taşımadığını ileri sürerek hayatlarını israf etmektedirler. Ve efendileriyle buluşmayı, efendilerinin randevusunu inkar etmektedirler. Ne hesabı diyorlar. Böyle şey olmaz diyorlar. Evvelem yesuru fil ardı. Hiç yeryüzünde dolaşmadınız mı? Seyretmediniz mi? Seyre çıkmadınız mı? Yürümediniz mi? Yolculuk yapmadınız mı? Şöyle bir adım adım atın. Şu etrafınıza bakın. Feyanzuru keyfe kâne âkibetu'llezîne min kablihim. Sizden öncekilerinin haline bir bakın. Sonları nasıl oldu? Şu an ben bir köydeyim. Köyde bir tur atsam yol kenarlarında, cami yanlarında mezarlıklar görürüm. Benden öncekiler mezarda şu an. Onların sonu mezar oldu. Toprak oldu. Ben de toprak olacağım. Ve bu toprak olmak yok olmak demek değildir. Niye? Çünkü dünya siyasetinden haber veren bir efendimiz var. Romalılar yenildi ama birkaç sene içinde yenecekler, Müslümanlar da sevinecekler. Bu dediği çıktı. Bu dediği çıkan bir Rabbin mezardan kalkış günü hesaba çekileceksiniz sözünü ciddiye almayacak mıyım şimdi ben? Evet. Kânû eşed kânû eşedde minhum kuvveten. O bizden öncekiler daha şiddetliydiler kuvvet bakımından. Gerçekten de öyle bak. Ben şu an bir köyde yaşıyorum. Eskiden insanlar yayladan köye yük taşırdılar. Köyden ilçeye yürüme giderdiler. Yani kuvvet bakımından daha kuvvetliydi. Şu an teknoloji gelişti. on metre ileriye yürümeye üşeniyoruz.
Yani eski insanlar bizden öncekiler daha kuvvetliydiler. İnsanlık her sene geçtikçe daha teknolojiyle beraber tembelleşiyor. Bu gerçektir yani. Eski insanlar kuvvet bakımından daha güçlüydüler. Ve âthârul arda ve yeri eşiyorlardı, işliyorlardı. Ve emeruha eksera mimme emeruha ve imar bakımından da daha gelişmiş imarlar ortaya çıkardılar. Bu da doğrudur. Piramitler, Mimar Sinan'ın yaptığı o cami, Süleymaniye Camisi, Edirne Selimiye Camisi. Eskiden insanların yaptığı imar çok daha kalıcı ve etkileyiciydi. Bunlar hep gerçekler. وَجَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ ve rasulleri yani habercileri, elçileri, Allah'tan gelen vahyi onlara ileticileri açık delillerle kendi anladıkları dillerde onlara Allah'ın vahyini ilettiler. Hepsini iletmişti. Şu anda bize geldiği gibi Kur'an, Muhammed Resul. Onlara da Rasulleri geldi. فَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيَظْلِمَهُمْ. Allah hiç kimseye yanlış yapıp zulmetmedi. وَلَاكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Ancak onlar kendilerine yanlış yapıp zulmettiler. Geçmişten bugüne kadar Allahu Teala hiç kimseye zulmetmemiştir. Allahu Teala insanlara öyle merhametlidir ki onlara kendi varlığını haberleriyle beraber göstermekle birlikte insanların kendi anladıkları dilde kendilerinden elçileri de onlara göndermiştir. Rasulleri. Allah Teala kimseye zulmetmedi. İnsan kendisine zulmeder. Bunu zaten kendisini düşündüğü zaman anlar. İnsan yanlışı kendisine yapıyor. Rasuller geldikten sonra tümme kâne âkibetellezîne esâ'us sû' Onlar kötülük ederek sonlarını kötü yaptılar. Thümme kâne âkibetellezîne esâ'us sû'e. Kötülük ettiler. En kötü bir şekilde kötülük ettiler ve kötülük buldular. Sonları kötü oldu. Niye? En kezzebu bi ayatillah. Allah'ın ayetlerini yalanlayarak. Ve kanu biha yestehzi'un. Hem Allah'ın ayetlerini yalanladılar hem de, hem de onları gırgıra alıp alay ettiler. Burada Allah'ın ayeti ne oluyor? Ölüm ötesi hayat oluyor. Hesap günü oluyor. Dünya, hayat, insan bir amaç için yaratılmıştır. Bu Allah sözünü alaya alıyorlar. Ne amacı, ne hesabı diyorlar. İşte böylece kötülük ettiler. O yanlış zihniyete sahip olarak kötülük ettiler. Gördüğümüz gibi Rum suresinde ana nokta Allah'ın vaadi. Yani insanları imtihan ediyor, herkese yaptığının karşılığını verecek. Allah vaadi budur. Bunu kim ciddiye almazsa bu kafir oluyor ve kötü bir iş yapmış oluyor. Ana nokta bu. Ve böylece bugünkü dersi de tamamlıyoruz. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.